If you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
Selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'da bahsettiğim gibi envanter videosunu yayınlayacağım. Gelin hep birlikte şimdi bir göz atalım. Evet arkadaşlar. Hesabımızda gerçekten oyunda çoğu kişide bulunmayan nadir kıyafetlerden de olsa ve nadir silah kaplamaları da olsa birçok kıyafet ve silah kaplamamız var. Şimdi birinci kıyafetimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerimde duran kıyafet özel bir emojiye sahip. Şu anda emojisini oynatıyorum. Çok güzel bir emojiye sahip. Evet arkadaşlar, ikinci kıyafetimiz tavşan bikini takımı üstü diyor. Sanırım bunu Winner Pass'tan almıştık. Tekrardan ee, bir kıyafetimiz daha var. Aynı şekilde. Kızgın ayıcık kostümümüz var. Onun haricinde Rockstar seti ve Buz Prensesi seti diyor. Kış müfrezesi seti diyor arkadaşlar. Bir de bu setimiz var. Gerçekten bu da çok güzel. Sanırım bu yüklükte kalmış. Evet arkadaşlar, bu kıyafet bayağı bir önce gelmişti bu. Sanırım iki üç sezon önce. Bu da çok hoşuma gitti. Ve diğer kıyafetimiz bu arkadaşlar. Karnaval seti B. Yani bayağı güzel duruyor. Çok hoş bana göre. Diğer kıyafetimiz bu. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş şöyle daha ilgi çekici kıyafetleri göstereceğim sizlere. Gerçekten birçok kıyafetler ama ilgi çekecek kıyafetleri seçiyorum. Diğer kıyafetimiz Hırçın Kral seti. Bu da güzel. Bu da dediğim gibi aynı şekilde sanırım envanterin üçüncü kısmında mı kalmış? dörtte kalmış. Evet, bu da burada. Ee, bakalım şöyle başka. Civciv kostümü var. Sanırım bunu da Winner Pass'tan vermişti. Evet arkadaşlar, diğer kıyafetimiz tatilci seti. Bu da çok hoş duruyor bayanda. Evet arkadaşlar, dansçı seti. Bu kıyafeti kolay kolay hiçbir hesapta göremezsiniz. Nadirdir bu kıyafet. Ama gerçekten çok hoş duruyor. Ama çok da güzel bu kıyafet. Diğer kıyafetlerimize bakalım arkadaşlar. Geçelim şöyle. Aslan seti diyor. Evet, bu aslan seti de güzel aslında. Çok sade duruyor ama çok da güzel. Aynı şekilde Delta Timi. Diğeri deniz kabukları seti diyor.
Otantik maymun setimiz var. Gökyüzü avcısı seti arkadaşlar, bakın. Bu da çok güzel. Sade duran bir kıyafet. Bunu geçiyorum. Yaramaz maskot seti. Bu da süper kahraman gibi bir şey. Aslında P U B G Mobile'daki gibi böyle arkadaki pelerine sallansa veyahut da böyle hareketli olsa gerçekten daha güzel olurmuş. Radyasyonlu kurbağa seti. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir kıyafet aslında. Bu da çok nadir bulunan kıyafetlerden. Hani tek tük sayıda insanlarda vardır. Ve bunun kaskı var arkadaşlar. Bakın, radyasyonlu kurbağa başlığı seti. Çok güzel. Diğer kıyafetimize bakalım hemen. Nerede kalmıştık? Evet. Şurada sanırım. Şöyle bir ceket var. Kayıkçı seti var. Avare seti. Bunu zaten herkeste var sanırım bu. Şöyle bir kıyafetimiz daha var. Yarışmacı seti. Kırmızı. Dansöz seti. Winner Pass'tan gelen. Şöyle gene çarktan gelen bir setimiz daha var. Bunu da çarktan çıkarmıştım. Çöl akrebi seti. Baş belası seti var şu şekilde. Bu da çok güzel, hoş duruyor aslında. Şöyle peynir. Şu Winner Pass bu sezonki kıyafetimiz arkadaşlar. Şöyle ateş kırmızı seti var arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel. Çok hoş duruyor aslında. Şöyle sarı bir gecelerin sultanı seti var. Bakın arkadaşlar, bunu da fazla göremezsiniz. Bu da çok nadir kıyafetlerden biridir. Güzel kıyafet. Şöyle aşağı bakalım. Orman suikastçısı. Tehlikeli dansçı seti var. Bakın arkadaşlar, bu da çok hoş duruyor. Diğeri Kurnay seti diyor. Kurenay seti. Şöyle bir beyaz kutup kaşifi seti var. Şimdi gelelim şapkamıza bakalım arkadaşlar. Şöyle şapkalarımız var. Fazla uzatmayacağım. Şöyle göz gezdirelim. Maskelerimiz bunlar. Şöyle bir gözlüğümüz var arkadaşlar. Geçen aldım bunu. Çok hoş duruyor diye. Diğer çantada durduğu için gözükmüyor herhalde. Şöyle kıyafetlere bakalım. Üstlere pantolon kıyafetlerimiz de bunlar. Ayakkabı. Toplamda yedi tane kaskımız var arkadaşlar şu şekilde. Güzel kasklarımız da mevcut. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, çantaya gelelim. Şöyle bir çantamız var. Şu çantayı da pek nadirdir arkadaşlar. Bu çantayı da pek göremezsiniz. Nadir çantalardan bir tanesi. O da bizde. Çok güzel bir çanta. Şu şekilde çantamız var. Şeytan sırt çantası diyor. Bu da çok güzel duruyor. Aynı şekilde yıl dönümü sırt çantası. Bunu da çarktan gelen ee, Çarktan çıkan, e, kıyafetin yanında aldığım çantaydı arkadaşlar. Şu şekilde bir çantamız daha var. Evet, çantalarımız da bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne vardı? Paraşütlere bakalım arkadaşlar. Toplamda üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi üç tane paraşütümüz var arkadaşlar. Bakın. Birinci paraşütümüz bu. S dört, tavuk, gülen surat, çılgın yarışçı, hırçın kartal, fındık kıran, bu S yediymiş. Ee, kara komedi paraşütü, altın şahin, aydaki ev, şöyle, e, Godzilla filmi paraşütü var. Şu ç-, e, bu paraşütü hatırlayamadım tam olarak ama bu da sanırım yanlış hatırlamıyorsam Winner Pass'tan gelmişti arkadaşlar. Aynı şekilde bu da eğer yanlış hatırlamıyorsam katil bal-, balina paraşütü. Şöyle kızıl dehşet paraşütü var arkadaşlar. Bakın bu da çok hoş duruyor. E, mekanik horoz ve diğerleri biraz sıradan. Evet, uçaklarımıza bakalım arkadaşlar. altı tane, toplamda altı tane uçağımız var. beş tanesi, e, desenli. Şöyle pizzacı, Yunus, mekanik horoz, altın rüya, açık deniz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim silah kaplamalarımıza. Evet, bakın arkadaşlar. A K desenimiz var bu şekilde, cehennem ateşi. Çok güzel bir desene sahip. Altında altın kum, kül. Skarımıza bakalım. Geliştirilebilir skarımız mevcut. Evet arkadaşlar, bunu geliştirmedim bilerekten. Pek kullandığım bir silah olmadığı için. Onun altında çörekler, öfke ve kızıl dehşet arkadaşlar. M dört yüz on altıda da aynı şekil. Şu şekilde bir alev nefesi diye bir, e, desenimiz var. Onun altında ise Monster. Aslında arkadaşlar bu biraz daha maskaraya benzeyen bir, e, desene benziyor. Çok güzel. Ben genelde bunu kullanıyorum. Otomatiği geçelim kurmalıya. Evet arkadaşlar, en can alıcı yere geldik. Kar doksan sekiz geliştirilebilir ve altıncı seviye arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de ilk altıncı seviye yapan kişiyim. Yani bunun daha üstü yok arkadaşlar. İlk, ilk yani altıncı seviye yapan kişi benim arkadaşlar. O yüzden çok güzel bir desen. Ee, yani bir nevi aslında ben bunu yedinci seviyeye çıkartmayı düşünüyorum. En yakın zamanda yedinci seviye yapıp videosunu atacağım arkadaşlar. M yirmi dördümüz var bu şekilde.
Uzay kaşifi çok güzel bir desen. Ee, onun altında otomatik keskin nişancılardan iki tane desenimiz var S K S'de. Biri Tsunami şu şekilde. Diğeri de Kurenai diyor arkadaşlar. Çok güzel bir desen. Mini aynı şekilde bir desenimiz var Mini'de. Ee, S L R diyor. S L R'de yok. Hafif makinalıya geldiğimizde aynı şekilde bir uzimiz var. Geliştirilebilir desenli. İkincisi de kar canavarı. Evet. U M P'de de aynı şekilde iki desenimiz. Thompson'a geldiğimizde Thompson'da bir desenimiz var ve bir desende e, süreli bir desenimiz var arkadaşlar. Pompalılarda iki desene sahibiz arkadaşlar. Alev nefesi şu şekilde S altı yüz seksen altı ve ikincisi de İkoncan arkadaşlar. Çok güzel desen bunlar. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz nelerdir. Hafif makinalı da M iki yüz kırk dokuz. Genelde kullanmıyorum ben bunu. D P'miz var arkadaşlar. Şu şekilde köpek balığı ısırığı. Winter Pass'ın kutusunda gelmişti bu. Şansa bunu açtığımda bir tane bu çıkmıştı. İkincisi de gümüş kaplama olarak şu çıktı arkadaşlar. Şu şekilde. E, tabancada bir desene sahibiz arkadaşlar. Yakın dövüşte ise levyede iki tane desenimiz var. Şu şekilde. Tava desenimizde iki, dört, beş, altı, altı desen tava desenimiz var arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar karakterimizin diğer özelliklerine. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, toplamda yedi taneye yakın ünvanımız var. Üstün başarı. Bakın arkadaşlar, çok nadir bulunan, e, ünvanlardan bir tanesi. Ona sahibiz. Üstün başarı, silah uzmanı, vicdani retçi, beyni meraklısı, çorbacı, kartal göz ve kardeş ünvanıyla özel partner ünvanı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok iyi olur. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.